Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Demet Özdemir'den ve Doğduğun Ev Kaderindir dizisinden Engin Öztürk'ten oldukça güzel kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, her zaman yepyeni kareleriyle dikkatlerden kaçmak bilmeyen Demet Özdemir bu sefer de Engin Öztürk'le birlikte Doğduğun Ev Kaderindir dizisi için pozlar verdi ve çok güzel görüntülerle bizlere yansıdı arkadaşlar. Umarım sizler de beğenip yorum yazarsınız. Sizlerin yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar ve eğer bu videoyu da beğendinizse lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın. Sizler için yepyeni videolar üretmeye devam edeceğim arkadaşlar. Takipte kalın ve benim videolarımı izlemeyi unutmayın. İyi seyirler. Hoşça kalın arkadaşlar.